Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde kolayca yapabileceğiniz şekersiz, sağlıklı meyveli dondurma tarifim var. Hem ekonomik hem de çok lezzetli oluyor. Püf noktalarına dikkat ederseniz dışarıdan aldıklarınızı aratmayacak lezzette. Ben muz ve çilekli karışık yaptım. Siz de istediğiniz meyvelerle hazırlayabilirsiniz. Evde olgunlaşmış yenmeyen meyveleri de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evde yenmemiş, böyle kararmış, olgunlaşmış üç tane muz ve yine yenmeyen, erimeye yüz tutmuş iki yüz elli gram kadar çilek kullandım. Kabuklarını soyduğum muzları parçalara ayırıp buzdolabı poşetine koyuyorum. Çilekleri de daha önce yıkayıp çöplerini ayıklamıştım. İri olanları böyle doğruyorum. Yine aynı poşetin içine koydum. İsterseniz ayrı ayrı da koyabilirsiniz. Meyveleri doğradıktan sonra, e, poşeti şöyle bir düzeltiyorum. Havasını da iyice aldırdıktan sonra poşetin ağzını kıvırıyorum. Bu şekilde dondurucuya kaldırıyorum. Dondurucuda iki saat beklettiğim meyveleri rondodan geçireceğim. Daha fazla da bekletebilirsiniz. Meyveler çok donarsa rondodan geçmesi zorlaşır. on on beş dakika oda sıcaklığında bekletin, daha sonra çekin. Meyveleri pürüzsüz kıvama gelene kadar rondodan çekiyorum. Tane kalmaması için şöyle bir karıştırıyorum. Diğer malzemeleri ekleyip tekrar çekeceğim. Çektiğim meyvelerin üzerine üç yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum. Bir paket yani iki yüz milimde, e, sıvı krema ekliyorum. Kremam buzluktaydı. Daha önceden çıkardım. Eridikten sonra ekledim. Krema yerine bir çay bardağı süt de ekleyebilirsiniz. Dondurmama tat vermesi için ben süzme bal ekledim. Önce iki yemek kaşığı ekledim. Ee, biraz çektikten sonra tadına bakıp iki yemek kaşığı daha ekledim. Yani dört yemek kaşığı eklemiş oldum. Siz de damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Diyet yapanlar bir yemek kaşığı bile ekleyebilir. Homojen kıvama gelene kadar iyice çekelim. Hatta kaşıkla bir karıştırıp tekrar çekerseniz iyi olur.
Hazırladığım karışımı saklama kabına alıyorum. Boşalan bir dondurma kabı da kullanabilirsiniz. Kapağını kapatıp şimdi dondurucuya kaldıralım. Dondurucudan iki saat sonra çıkardım. Dondurmamı karıştıracağım. Buradaki püf noktası aslında karıştırmak. Dondurmayı iki saatte bir çıkarıp böyle kaşıkla ya da blenderla karıştırın. Tabii blenderla karıştırırsanız kıvamı çok daha güzel oluyor. Ben ilk seferde kaşıkla karıştırdım ama diğer üç seferi blenderdan geçirdim. Blenderdan geçirmek için de kabınızın biraz geniş olması gerekiyor. O yüzden ben dondurmanın bir kısmını başka bir kaba alarak üç kez de blenderla çektim. Dondurmayı kolay karıştırabilmek ya da çekebilmek için de e, iyice donmadan iki saatte bir çıkarıp karıştırmak gerekiyor. Ben karıştırma işlemini dediğim gibi beş kere yaptım. Hazırlar gibi tam kıvamında çok lezzetli bir dondurma oldu. Diyet yapanlar için de sağlıklı çok güzel bir alternatif. İster kulpta isterseniz de e, külahta çikolata sosuyla ya da kuru yemişle süsleyerek afiyetle yiyebilirsiniz. Ben böyle sade yemeği tercih ettim. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Ev yapımı meyveli, şekersiz harika bir dondurma. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Bugünkü tarifim de bu kadar. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.